Merhabalar arkadaşlar. İkinci sırasını bitirdim şimdi bunun. Tekrar uçlarına gidiyoruz şimdi. Şu üstünden başladığım en baştaki sıraya geldim. Şu halkaları bitirdim. Boncuk alıp halka geçmiştik ya, zincir alıp aralara girdik. Onların üzerinden şimdi tekrar buradan gene gideceğiz bir sıra daha buradan ucundan. Yani. Şimdi geldik başa, tabii bitirdik onu, halkaları. Tekrar üzerinden şu uçlardan zincir aldım. Başa geldim tabii şimdi burayı bitirince buradan döndüm. Bir tane boncuk vardı, burayı ördüm kenara. O tabii halkanın olduğu yerde kaldı. Bu boncuk şimdi buraya monte ettim. Bir tane fazlalıktı bu. Buraya yani birleştirdim döneme işte şuraya gelince halkaları bitirip buraya tabii böyle burada halka bitince haliyle burada bu döneme dönerken burada bunu buraya sabitledim ve zincir çekip bu baştaki ilk boncuğa halka çekip boncuk almıştık ya. Şimdi buraya yine zincir çekeceğim. 2, 3, 2 boncuk alacağım. Şimdi iki tane sarı boncuğum var. Bunlar sarı altın rengi yani kum boncuk. Ondan sonra yine zincir çekeceğim. 1, 2, 3. Yine bu baştaki şimdi halka yaptığım boncuk, zincir çekip bir boncuk çekmiştim ya halka. Onun hemen dibine batıracağım. 3 zincir çektim. Böyle gideceğiz bakalım. Yine zincir çekeceğim. Arada yani halkaların aralarını geçeceğim şimdi. 2, 3, 4, 5. Ve öbür halkanın ucundaki gene boncuğun dibine batıracağım.
Evet. Batırdım. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 tane kum boncuk sarı. 2 kum boncuk aldım ve çektim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar bu yapmış olduğum bir önceki yaptığım top işte boncuğun dibine tekrar aynı az önceki gibi 1, 2, 3, 4, 5. Bu da ara. Bence 5 tane yeterli herhalde. Evet. Böyle gideceğiz. 5. Öbür halkada halkanın dibine gene aynı şekilde yapıp ilerleyeceğiz. 1, 2, 3. Tekrar kum boncuk alacağım. 2 tane kum boncuk. 1, 2, 3. Zincir çekip gene halkadaki boncuğumun dibine batıracağım. Yani üzerinden geçiyor gibi. Şöyle arkadaşlar, bu model böyle gidecek. Yapılınca güzel oluyor ama. Ben bundan bir tane yapmıştım. Gelin çok beğendiği için götürdü. Yoksa şimdi başta size gösterecektim. Evet, bu model böyle gidecek. Bitince çok güzel oluyor. Tekrar bu üzerini şu ilk dizdiğim boncukların, ilk yaptığım sıra işi boncukların üzerinden tekrar geleceğim ama. Evet. Şurada bir başka değişik örnek var, size göstereyim ama yani o da bir bunun bir değişiği, sade kum boncuk. Bu sade böyle işte boyun altı. Ama bu sade iki taraflı gidip üzerinden tekrar bunun ucunda boncuk var. Bu iki taraflı gidip başka örnek üzerinden tekrar halkalı dönüş yaptık. Tekrar üzerinden sıra işi dönüş yaptık. Bu da böyle bir güzel boyunluk, kibar yani. Evet.
Şimdi elimdekini size gösterdim şunu. Güzel yani, değişik. O da sade sade kum boncuktan yapılmış bu. Yaptım yani. Ondan önce de şu kulpu da şey boncuktan şunun içinden geçiriyoruz yani. Etrafını gene kum boncuktan geçtim. Çok güzel böyle bir boyunluk. Evet, böyle. Bu da böyle. İsteyen böyle de boynuna takabiliyor bunu. Kum boncuktan yapmış oldum. Daha öncesi yapmıştım bunu. Bir ay oldu. Bu da çok güzel. Böyle boyunluk takabiliyorsunuz. Uçlarını böyle güzel boncuktan yapmıştım o zaman. Ama şimdi elimdeki kapamalı. Bunun ucu tabi, bunları halka taktım. Papağan şeyi burada. Bunun üzerine geçersem daha belli çıkacak örnek meydanı. Bunun papağanlı. Şimdi bunu böyle üzerinden bir daha gideceğim. Tekrar geri dönüş, en son geri dönüş burası. İlmek almadan batmalı geri döneceğim. Şimdi önce bunu bir üzerlerine geçelim. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Yine boncuk alacağım. Kum boncukların bir milim büyüğü. 1, 2, 3. Yine bu halka içine aldığım boncuğun dibine batacağım. Evet. Aynen. Böyle devam edeceğim. 3, 4, 5.
Bu en son sırası gidince kendini gösteriyor işte böyle arkadaşlar. En son sıra böyle üzerine gelince daha güzel ve kendini gösterecek. Örnek şimdi biraz böyle çıktı. Evet. İnşallah. Çok güpür güzel bir boyunluk oluyor. Dantel ipliğinden yapıyorum. Bu dantel ipliğinden ve güzel malı. Bunun da hoş duruyor bu boncuk da öyle. Hem de ucundakiler de güzel. Yine kendi boncuk da parlak boncuk. Ve böyle devam edeceğiz bakalım. Daha öncesi yaptığım çok güzeldi. Bu da güzel, onun gibi olacak inşallah. Evet. Bundan aynısını yaptım. Gelin hoşuna gittiği için aldı. Götürdü gelin, bizim gelin. <laughs> Evet. Gene 3 zincir çıkıyorum. 2, 3, 2, 2 boncuk. Bu kum boncuklar biraz kalın olduğu için. 1, 2, 3. Yani dediğim kalın, yani kum boncuğun bir büyüğü bu sarılar. Altın sarısı. Burası biraz uğraştırıyor ama küçük yani o batacak olduğum yerler sıkı. 3, 4, 5. 1, 2, 3. Kum boncukların tanecikleri geldi. 3 tane. Bu sefer kum boncukların parlak olanları da var içinde. Tabii sarı ve parlak. 2, 3. Gene dibine. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 2, 3. Ve buraya batırıyoruz. 2, 3, 4, 5. 3. 3. 1, 2, 3, 4, 5. Hep böyle gideceğiz arkadaşlar. Başa kadar. Ondan sonra da devam edeceğiz inşallah yine. Örnek kendini biraz gösterdi. Bu üzerinde geçince çok güzel duruyor. Evet. Evet arkadaşlar. Birazdan görüşürüz inşallah arkadaşlar.